Rewrite the stars.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlarımı bakıra boyayacağım. Çok heyecanlıyım. Daha önce de saçımı hep evde boyadım. Hiç kuaföre gitmedim. Birazcık deneyimim var ama yine de korkuyorum nasıl bir şey olacak falan diye. Biz aslında saçımı ilk sarıya boyamak isterken yanlışlıkla bakır yapmıştık ve tüm böyle saç serüvenimi paylaşmıştım. Ve Instagram'da bir soru cevapla hangisinin daha çok yakıştığını sormuştum ve herkes bakır dedi. Sadece bir arkadaşım sarının bir başka tonunu beğenmişti. Daha açık sarı tonlarını da kullandım. Bu da Schwarzkopf'un bal bademi. Numarasını hatırlamıyorum. Her yerde satılıyor zaten jel boya ve gerçekten çok kalıcı, akmadı. Ama sarıyı ne kadar çok sevsem de daha açık sarıya dönmek istesem de açmak çok yıpratıyor. Ve ben dibimi 6-7 kez, geri kalan saçlarımı da 4-5 kez açtım. 4-5 kez açtığım için uçlarında çok yıpranma, sertleşme olmuştu ve dibimden ne kadar hızlı uzasa da kopma yaşadığım için böyle çok verimli olmuyordu. Yani tararken zorluk çıkartması benim için yeterliydi. Çünkü zaten yeterince uzun bir saçım vardı ve saçım boyalı değilken de çok zor taranırken şimdi de böyle çok zor taranması beni çok mutsuz ediyordu. Bu yüzden saçlarımı kestim. Videoyu kaydettim ama yayınlayacak mıyım hiç bilmiyorum çünkü birazcık kötü yaptım. Siz evde denemeyin isterseniz. Eğer yayınlamamı isterseniz yayınlarım ama şu anlık yayınlamayacağım gibi duruyor, bilmiyorum. Ama bu videoyu yayınlayacağım çünkü herkes bana bakıra dön dedi. Bakalım sarı saçtan bakıra dönmek kolay mı, zor mu? Aslında bakır daha çok yıpratıyor, sürekli cila istiyor falan diyorlar ama cila çok yoran bir şey değil bence. Hele ki evde yapabiliyorsanız o kadar çok yıprattığını düşünmüyorum. Bakırdan sarıya dönmek çok zor. O yüzden uzun bir süre bakır kullanacağım elimden geldiğince. Tekrar sarıya dönmek istersem iki kez açmam gerekiyor. İki kez açmadan dönmez ve bu sefer saçlarım yanar. Evet. Bugün saçlarımı L'Oreal'in 7.43 tarçın bakırına boyayacağım. Şöyle iki kutu 7.43 tarçın bakırım var. Bunların içinde 72 ml oksidan, 48 ml de saç boyası var. Krem saç boyası. Şimdi sanırım kuaförler ve uzmanlar birebir öneriyorlarmış. Yani eşit miktarda oksidan, eşit miktarda boya öneriyorlarmış. O yüzden ben bunu ayarlamaya çalışacağım. Elimde şöyle 60 ml %6 20 vollük iki tane Schwarzkopf'un oksidanım var. Ben Oksidanın 40 olması saçı biraz yıprattığı için 20 koymak istediğim için 2 tane aldım. Bakalım ne yapacağım ben de bilmiyorum şu an. Ve elimde bir kutuda Garnier'ın 8.77 tarçın bakırı var. Bunların hepsi tarçın bakırı değil mi? Evet. Biri 7.43, biri 8.77. Bunlar da neyi amaçladım ben de bilmiyorum. <laughs> Biliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane Alman model var, Angelin Michel diye. Doğru söylüyorumdur umarım. Onun saçlarını çok beğeniyorum. Biraz onun gibi olsun istedim. Bu rengi beğendim. Bu rengi çok çok beğenmedim ama bununla bunu karıştırınca güzel şeyler elde ederim diye düşünmüştüm. Yani iki kutu L'Oreal 7.43 tarçın bakırıyla bir kutu palette 8.77 tarçın bakırını karıştıracağız. Lafı çok uzattım. Karışım hazırlamaya geçiyorum. Dediğim gibi uzmanlar birebir öneriyorlarmış. Şöyle kucağıma koyuyorum. Bu L'Oreal kutular gerçekten pahalı ama içlerinden çok güzel şeyler çıkıyor. Özellikle en sevdiğim kısmı şu maskesi inanılmaz güzel. Duşa girmeden önce bir saat önce falan tüm saçınıza yedirip öyle girerseniz saçlarınız pamuk gibi oluyor. Bu maskesini çok seviyorum. İki kez falan gidiyordu benim saçıma. Bunlar da yoğun renkler serisi Excellence. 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 Söyleyemedim. Kameradan da ters görünüyor. Yoğun renkler serisi Excellence Intense. Zenginleştirilmiş üçlü bakım içeren krem boya. Boyayı anlamışsınızdır. Paletlerin içindekiler de 50 ml boya, 50 ml oksidan. Yine paket saç bakım kremi falan filan. Önce bununla başlıyorum. Bunlar birbirine eşit olduğu için bunları direkt döküyorum. Turunculuk geldi. Önce bunu böyle. O iğrenç koku vurdu şu an. Ben bunu sıkıp geliyorum hemen. L'Oreal'in boyasını da sıkıp geliyorum. Aa! Bunun rengi niye beyaz? Yanlış boya mı oldu? Yo, aynı. Kap biraz küçük gelebilir. Korktum açıkçası oksidanlarla birlikte. Oksidansız hali böyle bir iyice karıştırayım. Ben bu iki tane 60 ml'lik 20 volümlük oksidanı ve paletlerin kendi oksidanını koyacağım. Çünkü bunda %9 yazıyor. 30 volümlük bir oksidan olduğu yazıyor ama L'Oreal'lerinkinde ne olduğu yazmıyor. %40'lık uygulamak istemiyorum. Yıpratıyor.
Ben bunları karıştırıp geliyorum. Kabım almadı. Ben demir bir kapta karıştırılmaması gerektiğini hatırlıyorum. Ona baktım. Şimdi cam veya porselen kapta olabiliyormuş. Benim kabım da şöyle göstereyim. Kabım almadı. Doğru düzgün karıştıramadım. O yüzden cam bir kapta karıştıracağım. Annem görmesin. Karıştırıp geliyorum. Hemen boyaya geçiyorum. Çünkü epey uzadı. Eldivenlerimi giydim. Üzerimdekiler zaten boya yaparken giydiğim kıyafetler. Önce diplerimden başlıyorum. Tüm diplerimi bitirip 5-10 dakika bekledikten sonra diğer saçlarıma geçeceğim ki diplerimle eşit olsun. Şöyle lak diye sürdüm. Hiç başlıyorum bilmem ne falan da demedim ha. Şak diye sürdüm. Şöyle ilk başını size göstereyim de sonra hızlandıracağım. Tipim yamulursa kusura bakmayın. Vazelin sürmeyi unuttum. Bundan sonrasını ayna karşısında yapsam. Tüm diplerime uygulayıp geliyorum. Tüm koyu olan diplerime sürüp geldim. Şu an çok kötü gözüküyorum. Kusura bakmayın ve taşırdığım yerleri siliyorum. Ben bunu 10 dakika bekletip geliyorum. 10 dakika bekledim. Ben şimdi bütün saçlarıma süreceğim. İlk başını göstereceğim. Sonrasını gösteremeyeceğim. Çünkü İngilizce dersim var. Çok çok hızlı yapıp hatta belki gerisini İngilizce dersinde yapabilirim. Böyle de bir saçmalık. L'Oreal'in eldivenleri diğer eldivenlerden çok çok daha güzel. Bunu da 40 dakika bekleteceğim. 40 dakika sonra görüşürüz.
Bu arada şimdiden söyleyeyim de sonra ay saçın açık olduğu için falan demeyin. Dediğim gibi Angelin Michelle diye bir tane modelin saçı var. Ben böyle açık turuncu gibi bakırları daha çok seviyorum. Nefes alamadım. Açık turuncuları daha çok seviyorum ve de biraz solukları da çok seviyorum. Böyle koyu, çok canlı turuncular, çok canlı bakırları pek sevmiyorum. Boya yetiyor. <laughs> Şu an çok mutluyum, boya yetiyor ama her yerim battı. Rezil oluyorum şu an ama yapacak bir şey yok. Sürdüm sayılır. Gerisini yapıp 40 dakika bekledikten sonra karşınızdayım. Herkese tekrar merhaba. Saçlarımı yıkadım, geldim. Boyanın saçlarınıza iyi nüfuz etmesini ve hemen akmamasını istiyorsanız saçlarınızı yıkarken şampuan kullanmayın. Yoksa ilk başta o istediğiniz rengi akıtıyormuşsunuz. Onu da Emine Deli Göz'den öğrenmiştim. Ben L'Oreal'in kendi içinden çıkan küçük şampuanıyla yıkadım. O parlaklık veren, işte içinde zaten sim gibi bir şeyler vardı. Parlıyordu şampuan. Onunla yıkadım. Biraz beklettim onu saçımda. Sonra yine L'Oreal'in maskesini yaptım. Maskesini de böyle bir 5 dakika falan beklettim. Ayrıca saçlarımı boyasını çok azıcık akıttıktan sonra iyice yedirip şampuan gibi. Ondan sonra 1-2 dakikada öyle bekledim. Şu an bildiğim, yani şu an aralarda sarılar kalmıştı ama ben o sarıları İngilizce dersi iptal oldu. O sarıları o arada iyice yedirmiştim. Yani şu an çok kahverengi duruyor bence. Bakalım kuruyunca nasıl duracak? Yani şu an gerçekten çok kahverengi duruyor bence. Kuruduktan sonra koyu bakır yerine kahverengi falan olursa acayip hayal kırıklığına uğrarım. Umarım güzel bir bakır olur. Kurutup hazırlanıp geliyorum. Ben geldiğimde saçımı çok kurutmadım.
Biraz keyfim yok. Aradan 1-2 saat geçti. Kaşlarımın rengi 1-2 ton kırılmış ama hala soğuk. Tebrik ediyoruz kendisini. Arkadaşlar boya böyle çok istediğim gibi tutmadı. O yüzden böyle bir makyaj yapıp hazırlanıp süslenip karşınıza gelemedim. Sarı da kalmadı. Hani genel olarak atladığım bir yer olmamış. Ama hani dedim ya içinde böyle şöyle tutam tutam boyamıştım. İçinde kalanları böyle böyle açıp sürmüştüm. Oralar tabii biraz daha açık renk olmuş. Böyle soğuk bir bakır gibi olmuş. Hani böyle turuncu turuncu bakır değil. Böyle buradaki gibi tarçın bakırı da değil. Yani bu iki renkle de alakası yok. İki rengin karışımıyla da bir alakası yok. Bilemedim. Esmerleştim ya. Sarışınken kendimi daha açık tenli hissediyordum ama şimdi esmerleştim gerçekten. Birazcık üzülmedim değil. Buradan Instagram'da bakır çok yakışmış. Kesinlikle bakıra boyamalısın. Eski haline dönmelisin. 10 olsun diyen tüm tanıdıklarıma selamlarımı iletiyorum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Çünkü ben de bakıra dönmeyi istiyordum bir süredir. Çünkü cidden bir kez daha dibimi açarsam saçlarımın bir kısmı yanacaktı. Biraz daha kısa kesebilirim gibime geliyor. Ben keseceğim yine herhalde, bilmiyorum. Çünkü şimdi hem istediğim renk tutmadı hem bu taraf bir tık daha kısa oldu saçlarımın. Bir tık rahatsız oluyorum şu an, bilmiyorum. İyi gibi de kötü gibi de karar veremedim. Eğer yarın dışarı çıkacaksam ve makyaj yapıp falan güneş ışığında fotoğraf çekilirsem ya da video çekersem bu videonun sonuna eklerim. Bütün arkadaşlarıma yolladığım fotoğraflarda gerçekten daha böyle soğuk, sanki sarılar hiç boyanmamış gibiydi. Ama ring light'ın ışığında çok daha iyi gözüküyor şu an. Hani ilk gördüğümden ve fotoğraflarda görünenlerden çok daha iyi. Yani bu kadar bir değişim beklemiyordum. O yüzden hatta hiç özenmeden çıktım. Yani hiç makyaj falan yapmadım. Reels çekecektim, onu bile çekmedim. Birazcık moralim bozuldu. Çünkü dediğim gibi ben Angelina Michelle'in saçı gibi istiyordum. Bakalım yılbaşı indirimi bitmeden hangi boyayla onu elde edebilirim? Onun araştırmasını yapıp hemen yarın boyaları alacağım. 1-2 hafta bunu kullanıp biraz akmasını bekledikten sonra tekrar boyayacağım. Bu video bu kadarlıktı. Eğer beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz lütfen yorumlara yazın. Ben de kendimi ne yönde geliştirmem gerektiğini anlayayım. Ne tür videolar isterseniz ona da yazın. Sizce güzel oldu mu ya da Ortalama mı oldu, kötü mü oldu bilmiyorum gerçekten. Diplerimi de ilk 15 dakika falan bekletmişim. Aynı ton oldu. Eğer sizin de koyu kestane, siyah saçlarınız varsa açıcı uygulamadan bence bakıra boyayabilirsiniz. Özellikle koyu bakır, kızıl çok rahat tutar. Açıcıya falan gerek yok. Kendinizi korkutmanıza gerek yok. Şu an bunu da anlamış olduk. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hangi tarz içerikler istersiniz? Ne görmek istersiniz? Lütfen yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You know I want you.